Arkadaşlarınla buradasın.
Evet, çok eğleniyoruz burada. Tatilimizi değerlendiriyoruz. Kendi başıma böyle şeyler yapabileceğimi öğrenince evde bunları devam ettirdim. Çantamı biraz daha süsledim mesela.
15 tatilimi evde geçirmek yerine burada geçirmek daha iyi oluyor. Eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Vakitimiz daha iyi geçiyor yani.
5 tane süsleme yaptık. Keçeden şey yaptık. Süsleme. Gölcük Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Ya şimdi çok güzeldi. Aslında ilk geldiğimde çok şaşırdım. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyordum. Sonra geldiğimde çok öğrendim. Artık her gün geliyorum. Bez çantaya çizim yaptım. Sonra keçe kağıdından kapı süsü yaptık. Bugün de cam toplar yapacağız.
Karne tatilim çok güzel geçiyor. Dün keçelerle bez çantaları süsledik. Bugün de boncuk yapıyoruz. Ben kendiminkini yaptım. Üzerine kalp desen yaptım.
Eğlendin mi peki?
Evet, çok eğlenceliydi. İyi ki gelmişim.
Çok güzel, çok güzel geçti. Arkadaşlarımla beraber burada yaptık. Ama tatili hiç bitmemesini istiyorum. Bu etkinlikleri Gölcük Belediyesi yaptığı için çok teşekkür ederim.